Arkadaşlar şimdi başka bir konuyu anlatıyoruz. Gördüğünüz gibi elimde harika bir ejder meyvesi var. Ama normal halk bu ejder meyvesine ulaşamıyor. Pazarlarda halen bunu göremiyoruz satıcıların elinde. Biz normal halk bu ejder meyvesini ne zaman yiyebileceğiz Oğuzhan Bey?
Evet. Şimdi şöyle hocam, e, aslında biz bu meyveyi kestik, kesi-, kestikten sonra şu şekilde hasadını yaptık.
Evet, kestik. Yaptık.
Gramajlarını ayırdık. E, kasaladık. Biz şu anda bu meyveleri, e, ya hallere ya da hallerle çalışan aracı firmalara veriyoruz.
Onlar da büyük ihtimalle otellere falan veriyor veya daha lüks semtlere veriyorlar değil mi?
Genel olarak ağırlıklı. Doğru. Şimdi, e, orada, e, ü-, üçüncü bir şık daha başladı bu sene. E, böyle yeni yeni artık böyle deneme, e, işte paletleri dediğimiz, gönderimleri dediğimiz Rusya'ya, e, işte İngiltere'ye, Hollanda'ya ve bazıları da Orta, e, Doğu ülkelerine.
Rusya'ya gidiyor, Hollanda'ya gidiyor. E, Türkiye'ye ne zaman <laughs> gelecek bu şimdi yani?
Şimdi, e, bu üç tane, üç tane yer satın alıyor bunların.
<laughs> Evet. Hmm.
Şimdi, e, hallerdekiler ve veya hallere veren firmalarda, e, ağırlıklı bugüne kadar işte İz-, e, Mersin, Antalya, Adana, e, İstanbul, İzmir, Ankara gibi hallere dağıldı. Burada da genel olarak hani, e, işte, e, bu beş yıldızlı oteller, otellerin satın almaları, e, o hani nin yaptığı yerler var. Bir de işte ba-, bahsettiğiniz gibi işte İstanbul'da, işte ben de İstanbul'da oturuyorum. E, İstanbul'da ben de her yerde göremiyorum bunu. Bazı semtlerde işte Bebek gibi, e, Etiler gibi, işte, e, bazı hani böyle çok, e, hareketli olan bölgelerde bir, biraz da segment olarak da üst segmentin, e, bulunduğu bölgelerde, e, alışveriş merke-, merkezlerinde ve veya işte manavlarda, e, ya da internet üzerinden, e, satışların yapıldığı bazı, e, web sitelerinden bulunabiliyor.
Segmentte alım gücü yüksek olan yerler, yerler var.
E, şimdi her şehrin, her, e, işte bir birçok semtindeki pazarlara gelebilmesi için bir kere bunun üretiminin artması gerekiyor. Yani hen-, henüz halen Türkiye'de biz, e, bir bin beş yüz, e, dönüm ila iki bin dönüm arasında bir yatırımımız var. Ve bu yatırımın büyük bir çoğunluğu son pandemiden sonra yapıldı. E, pandemi sürecinden sonraki yapılan yeni yatırımların henüz meyveleri daha bu şekilde bir, bir ka-, hasatını henüz yapama-, yapmadılar.
Hmm. Alınamadı da.
Yani bu, bunlar hasat edilip yavaş yavaş piyasaya girmeye başlayacak. Dolayısıyla onlarla beraber biraz daha meyvelerin fiyatları düşmeye başlayacak. Şu anda hali hazırda işte iki yüz elli gramın üzerinde bir meyve, e, bizim sadece kendi seramızdan, seralardan, üreticilerin seralarından çıkış fiyatları otuz, otuz üç, otuz beş T L bandında. Hatta işte sezonun başında seksen T L, yüz T L gibi rakamlar vardı. Yine sezonun sonunda geçen sene yine altmış T L, elli T L, elli beş T L gibi rakamlar vardı. Bu sene yine öyle.
Bir de e, şeyi büyüdükçe değil mi? Ebadı büyüdükçe şey kilosu arttıkça fiyatı da artıyor.
Aynen. Ee, işte e, sezon, bir de sezonun başı sonu gibi.
Daha yükseliyor.
Mesela şu anda sezonun son e, ürünleri e, artık çiçeklerini açıp kapandı. Bunlar e, Kasım ve Aralık ayında meyveye dönecekler. E, Kasım ve Aralık ayında e, ne Vietnam ürünü var ne Türkiye'den bir ürün var. Tam bir ara sezon.
Hı hı.
E, o dolayısıyla hani fazla meyve de olmadığı için ister istemez hani arz talep dengesinden dolayı aslında henüz e, fiyatları yüksek ve her yerde değil. Ama önümüzdeki yıldan itibaren biraz daha artık hani e, A V M'lere e, yani önümüzdeki yıl biraz daha süreç hızlanır ama dediğiniz gibi aslında e, birkaç sene içerisinde ikinci, üçüncü seneden sonra tonajlar daha da arttıkça
Birkaç sene sonra o zaman diyelim. Ee, evet. O zaman ne diyelim? iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beşten itibaren pazarlarda görebilir <laughs> ve fiyatı da biraz daha düşmüş olur diye umuyoruz.
İnşallah Allah sağlıklı ömürler versin herkese. Aynen. E, evet.
Evet. Peki bir şey diyeceğim şimdi, e, sezonluk bunlar ya. Peki e, aydınlatma yöntemiyle L E D lambaları kullanarak aslında yine verim alınabildiğini şey yaptım, duydum ben. E, gördüm hatta bazı seralarda L E D lambalar kullanıyorlar. Var mı Türkiye'de öyle bir yöntem? E, uygul- uygulamaya başlanıldı mı?
Şöyle hemen söyleyeyim onu da. Sonbahar meyveleri e, sonbaharda kullanılması gereken bir şey. Şimdi e, güneş e, artık daha kısa kalıyor. E, özellikle işte bu e, Ekim, Kasım, Aralık döneminde e, kalan meyvelerde güneşin e, güne, yani bitkilerin güneşlenme süresi azalıyor. Güneşin ışı, e, ışınlarının boyları, ışık e, boyları azalıyor. E, dolayısıyla fotosentezi e, daha az günde kısaldığı için, azaldığından dolayı üzerinde de meyve varken bitki biraz zorlanıyor aslında.
Evet.
Bu mesela Temmuz şu anda halen böyle toz pembe, yani Ekim ayının ortalarında böyle hala toz pembe görebilirken bunları artık e, işte Kasım Aralık'ın Kasım ve Aralık aylarında e, kış ayları biraz daha kendini hissettirdikçe, soğuk hava daha da arttıkça e, artık bu, bu, bu kadar güneşlenemediği için e, pembeleşemiyor meyveler.
Hmm.
Pembeleşemediği için de o dönemde e, içeride e, aydınlatma yapıp e, fotosentezi arttırmak içeride bir yöntem. E, ama bunun bu sadece tek başına kendi halinde bir e, geçerli bir yöntem değil. Bu çok yine dip bir bilgilerden bir tanesi. E, aynı zamanda e, sıcaklığı da içeride korumak da gerekiyor.
Hmm.
Yani o dönemde e, seranın işte bütün havalandırmalarının e, işte gündüzün e, otuz otuz beş kırk derecelere kadar çıkabildiği dönemde e, açıp her tarafı serinletmek, işte e, saat üç gibi dört gibi kapatıp e, sıcak havayı içeride hapsedip e, aynı zamanda da gece boyunca da ışıklandırmayı açarak, ışıklandırma yaparak fotosentezi arttırmak gerekiyor.
Hmm.
E, bu fotosentezi arttırdığımız zaman bitki Daha iyi gelişim olacak. Meyve rengi, meyvenin rengi gelecek.
Evet.
İşte pas, mantar, küf gibi hastalıklar biraz daha hani korunaklı hale gelecek.
Peki siz seranızda uyguladınız mı? Var mı? Yani hiç en azından denemesini yaptınız mı?
Ee, şöyle biz bir bir bölümünde bir bölümünde bunu denedik.
Hı hı.
Ama buradaki şey şu. Yani özellikle büyük seralarda e, dediğim gibi sadece tek başına ışıklandırmanın bir faydası yok.
Hı.
Yani bunun e, ısıyla, ortam ısısıyla beraber olması gerekiyor.
Ortam sıcaklığı, evet. Sıcaklığı önemli.
Bu Uzak Doğu'da yapılıyor.
Hı.
Ee, çok hani Vietnam örnekleri, Tayland örnekleri var bunların. Her bir ocakların başında ışıklandırmalar, pembe ışık, işte sarı ışık gibi ışıklandırmalar yapılıyor.
Acaba aynı lezzette oluyor mu? Yani doğal bir şekilde üretmeyle.
Ee, şöyle e, yani e, tabii ki de lezzetle ilgili bir sıkıntısı olmuyor.
Hı.
Sadece dış görünümüyle ilgili sıkıntılar oluyor.
Hı.
Yani yeterince fotosentez yapamadığı için bitki, yeterince güneşlenemediği için siz onu desteklemiş oluyorsunuz bir taraftan. Ee, ama yine de ne yaparsanız yapın e, yaz dönemindeki gibi meyvenin rengi tam toz pembe olması biraz hani e, emek istiyor, zaman istiyor.
Hı. Anladım. Evet, doğru. Evet arkadaşlar, Oğuzhan Bey'le o kadar çok video çektik, o kadar çok konuları işledik.
Evet.
Videolarımızı izleyin. Bundan sonraki diğer videolarımızı da izleyin. O kadar çok konu var. Ejder meyvesiyle ilgili aradığınız her konuyu bizim YouTube kanalımızda bulacaksınız. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Bay bay.